Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir'den yeni bir paylaşım geldi. Herkesin sevdiği, beğendiği oyuncu Can Yaman ve güzeller güzeli oyuncumuz Demet Özdemir'den yeni bir proje heyecanı geldi. Herkesin heyecanla, ilgiyle beklediği yeni haber paylaşımını, yeni dizi paylaşımını sizlere yine ben sunacağım. Değerli izleyiciler, Erkenci Kuş dizisinden sonra İtalya'ya giden Can Yaman Türkiye'yi terk etmişti. Ancak şimdilerde Demet Özdemir'le yeni projelere imza atmak kararını aldı. İkiliden yeni proje haberi geldi. Değerli izleyiciler, Can Yaman ve Demet Özdemir hayranlarına muhteşem fotoğraflar gelmeye devam ediyor. İkilinin beraber görüntülenmesi, bir araya gelmesi herkes tarafından ilgi ve merakla karşılandı. Oyuncu Can Yaman ve Demet Özdemir çiftinin hayranlarına özel muhteşem fotoğraflar sizler için olacak. Arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle iyi seyirler dileriz.